Sevgili seyirciler, haberlerle devam ediyoruz. Programımızın başında paylaşmıştık. Ramazan ayı boyunca Et ve Süt Kurumu zam yapılmayacağını ve fiyatların sabitleneceğini duyurmuştu. Fakat et ve süt ürünlerinin zamlanacağı söylentisi yayıldı bu duyurunun aksine. Böyle bir söylenti yayılınca vatandaşlar da fiyat artışından etkilenmemek için hemen Et ve Süt Kurumu önüne akın ettiler. Sivas'ta yaşandı bu tablo, ekrana getireceğiz şimdi. Mağaza önünde sabahın erken saatlerinden itibaren vatandaşlar uzun kuyruklar oluşturdu.
Valla normal 2-3 saati buluyor. 2 saat oldu. 300 lira burada kıyma.
Stok yapmaya geldik.
Ne kadar bir zam olur sizce?
%50 olur. Bunun zamın arkası önü bitmez. Ne verirlerse o kadar. Bir saat daha bekleriz. Herhalde burada gezecek. Cumartesi burada kapatacağız.
Oluyor tabii ki, enflasyona göre zam uygulaması oluyor muhakkak. Yok, ben ihtiyacım kadar olanı alıyorum. Kasaplara göre ucuz tabii ki. Yani 300 civarında olması lazım.
Evlenmek de artık bu ekonomide kolay değil. Maliyetler gittikçe artıyor. Şimdi Diyarbakır'a gideceğiz. Diyarbakır'da düğün salonu fiyatları ve gelinlik kiralama ücretlerinin artmasıyla birlikte çiftler düğün yapmadan ve gelinlik giymeden sade bir nikahla nikah salonlarında evlenmeyi tercih ediyor artık. Bu durumdan rahatsız olan düğün salonu işletmecileri ve gelinlik işletmecileri yetkilileri denetim yapılmasını istiyor.
Normalde kış sezonunda, yani bu aylarda Diyarbakır'da düğün çok fazlasıyla oluyordu. Ama bu yıl bakıyoruz ki gerçekten bu düşüş çok çok var. Gelin damatlarımız fiyat almaya geldikleri zaman yüksek geliyor onlara. Büyük salonu tutamıyorlar. Çünkü maddi anlamda gerçekten yüksek geliyor onlara. Bunun için küçük salonlarımız var. Orayı tercih ediyorlar. Ya da kimi gelin damatlarımız sade bir nikahla evliliklerini yapıyorlar. Yani şunların denetlenmesini istiyorum daha doğrusu. Kuru pastasıdır, çerezidir, kolasıdır, kapalı suyudur. Bunların maliyetlerinin çok yükselmesini istemiyoruz ki biz de maliyeti düşük mal edelim düğünü.
Zeynep Başbu, mağaza sahibiyim. Atölyelerde durmadan fiyatların değişmesi ister istemez bize de yansıyor. Biz de parakende olduğumuz için ürünlere yansıtıyoruz. Bu süreçte damatlar ve gelinler ister istemez sıkıntılar yaşadıkları için bazen ürünleri denemeden fiyat alıp çıkıyorlar. Normal bir kıyafet giyip sadece nikah kıymayı tercih ediyorlar.
Yetkililerden şunu istiyoruz: atölyelerin denetilmesi ve bu fiyatların durmadan değişkenlik göstermesinin durdurmalarını istiyoruz. Ki biz hem biz sıkıntı yaşamayalım hem de yeni çiftler sıkıntı yaşamasınlar.
ÖTV'siz araç alımında limitler yükseltildi ve alternatiflerin de çoğaldığını görüyoruz. Peki bu durum piyasayı nasıl etkileyecek? Galericiler ÖTV kararından memnun. Piyasanın hareketleneceği beklentisi içindeler.
Geçen sene 1604 lira olan indirim bu sene limitler biraz yükseltildi. Vatandaşın da bu konuda çok ciddi beklentileri vardı. Çünkü birçok arabaya ulaşamıyorlardı. Hatta bir kısmı da tehir etti. 2025'teki yeni oranları görelim, öyle alalım diye. Tabii bu güncelleme de geldi. Şu anda 2290 TL'ye yükseldi. Artık işi görür. Motor olarak da 1.6 motorun altında olacak çünkü. Alternatifler de çoğaldı. 5 marka, 10 model şeklinde alternatifleri de var. Tabii bunun piyasaya etkisi, faydası oluyor. Şöyle oluyor. Vatandaş bu arabayı alacak olunca ikinci el aracını piyasaya sürüyor. Orada bir sirkülasyon oluyor. Aslında normal şartlarda sıfır satışların ikinci eli ters orantılı dengesizleştirdiği düşünülür ama tam tersi. Çünkü sıfır alanların %90'ının mutlaka ikinci el aracı olduğu için oraya talep olduğu zaman ikinci elde de bir hareketlilik bekliyoruz. Oranlar da gerçekten makul, alınabilecek seviyeye geldi. 2290 TL de ideal bir araba almak için uygun bir fiyat oldu. Bundan sonraki süreçte biraz daha hızlanacağını düşünüyoruz. Ama işte 10 yıla çıkarılması vatandaşlar için biraz dezavantaj oldu. Çünkü 5 yılla satabiliyorlardı. Şimdi 10 yıla çıktı. Aslında olması gereken de buydu. Çünkü bu çok suistimal edilmeye başlamıştı işte. Engelli araç indirimiyle çok suistimal eden vardı. Tabii bu 10 yıl süresi gerçek reel alıcıların alacağı sonucu ulaştırdı. Çünkü bunu rantlamak, işte alayım da işte 5 yıl sonra işte çok çeşitli raporlar alınıyordu. Bu rant şekline dönüşüyordu. Yani yapılan ticaretin %40'ı böyle rant amaçlı oluyordu. Tabii bu 10 yıla çıkarılmış olması bu rantı yok ettiği için gerçekten reel, buna ihtiyacı olan engelli ve alıp kullanacak nihai tüketicilere hitap edecek oldu. Bu açıdan doğru bir karar oldu. Tabii bunlar biliyorsunuz bandrolden de muaf olduğu için o açıdan da faydalar olacak. Sonuçta piyasayı da hareketlendireceğini düşünüyoruz.
Kredi kartı Türkiye'nin ve tüketicilerin temel sorunlarından biri olmaya devam ediyor. Her yıl bankaların 65 milyar lira kredi kartı aidatı toplandığı Türkiye'de kart kullanarak aylık geçimlerini sağlayan tüketiciler yüksek orandaki faizlerin yanında kart aidatı adı altında her yıl ek olarak toplanan paralar yüzünden de sıkıntıya giriyor. Tüketiciler Birliği duruma tepkili.
Kredi kartı üzerinden tüketiciler birçok sorunla karşılaşmakta. Çünkü ülkemizde kredi kartı bir yaşam kartı olarak kullanılmaktadır. Bu nedenle yüksek faiz ödemelerine karşın bir de bankaların yıllık kart aidatı altında bir ücret talep etmeleri tüketicilerimizi daha zor bir duruma düşürmüş ve bu son günlerde, son aylarda kredi kartı aidatlarına ilişkin tahsil edilen ücretlerin geri alınıp alınamayacağına ilişkin sürekli derneğimizi aramaktadırlar. Ama burada üzülerek belirtmek isterim ki Merkez Bankası'nın yayınladığı tebliğ doğrultusunda hakem heyetlerinde de yıllık kart ücretinin alınabileceğine ilişkin tüketici talepleri reddedilmektedir. Bu nedenle tüketicilerimizin kredi kartı aidatlarının iadesine ilişkin talepleri var ise kendileri tarafından değil doğrudan dernekten hukuki bir destek alarak başvuruda bulunmaları çok daha yerinde olacaktır. Zira 6 ay hareketsiz olan kredi kartlarından ücret alınamaz. Ya da kendi talepleri olmaksızın tüketicilere sunulan kredi kartlarından ücret alınamaz. Ama diğer hallerde dediğim finansal tüketicilere ilişkin yönetmelik ve Merkez Bankası tebliği üzerinden alınabileceğine ilişkin bu düzenlemeler olsa dahi dernek olarak görüşümüz tüketicinin korunması hakkındaki kanunun 4. maddesine göre kanunun ruhuna uygun ve tüketicinin korunacak şekilde bakanlıktan görüş alındıktan sonra tebliğ ve yönetmeliklerin uygulanması gerekir. Tüketicinin korunmasına ilişkin tüketici kanun ruhuna uygun olmadığını iddia ediyoruz. Ülkemizde 130 milyona yakın kredi kartı var. Yani en azından 1 lira alınmış olsa 130 milyon eder. Bu yuvarlak olarak 130 milyon kredi kartını düşünürsek ve en düşük limit 500'ün üzerindeyse Yuvarlak olarak 500 olarak kabul edersek 130 milyonu 500'le çarptığımız zaman 65 milyar Türk lirası yıllık kart aidatı alınıyor demektir. Diyoruz ki tüketici örgütleri olarak eğer bankalar tüketiciden mutlaka kart ücreti alacaklar ise kart maliyetini ilk önce sunarken bunu alabilirler. Bir maliyeti var. İki, kredi kartının kullanma süreci 3 yıllık süreye tabidir. 3 yılda bir alsınlar. Tüketici bankalara kredi kartı talebinde bulunduğu zaman bankaların en azından tüketiciye ücretsiz bir kart konusunda bilgilendirmeleri zorunluyken birçok tüketiciden aldığımız şikayet üzerine ücretsiz bir kredi kartından haberlerinin olmadığını, bu konuda bilgilendirilmediklerini ve kredi kartı aidatı olan kredi kartı üzerinden aldıklarını görüyoruz.
Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı tarafından düzenlenen KOP Eylem Planı Bilgilendirme Toplantısına katıldı. Tarımı stratejik bir sektör olarak görüyoruz dedi.
Tarımımızda, sanayimizde ve hizmet sektörlerinde yeni bir bölgeden bahsediyoruz. Değerli katılımcılar, bugüne kadar yapılan yatırımlar önümüzdeki dönemde yapacağımız yeni yatırımların daha etkili olmasını sağlayacak sağlam bir zemin, sağlam bir altyapı oluşturmuştur. Yeni KOP eylem planımız da gelecek dönemde bölgede yapılacak yatırımlarımız için bir mihenk noktası olacaktır. 2024-28 dönemi için eylem planı kapsamında 166 projeye 350 milyar TL civarında bir kaynak öngörüyoruz. Bölgede yapılacak toplam yatırım tutarı değil bu. Sadece bu eylem planımız kapsamında ele aldığımız projelerin tutarından bahsediyorum. Bu da bölgemize, bölgedeki yatırımlara büyük bir ivme katacak. Geçmiş plan dönemlerinde KOP bölgesindeki öncelikli hedefimiz toprak ve su kaynaklarının sürdürülebilir kullanımıydı. Bunun yanı sıra ekonomik yapının ve altyapının güçlendirilmesi, beşeri ve sosyal yapının iyileştirilmesi ve kurumsal kapasitenin geliştirilmesi eksenlerine odaklanmıştık. Şimdi ise KOP bölgesini daha gelişmiş, daha güçlü ve daha rekabetçi bir hale getirmek için yeni adımlar atıyoruz. Tarımız stratejik bir sektör olarak, modası hiçbir zaman geçmeyecek bir sektör olarak görüyoruz. Bu çerçevede tarım konusunda çok önemli çalışmalar, Tarım ve Orman Bakanımız da burada.
planlı tarımı öngören, tarımda verimliliği arttırmayı öngören, akılcı tarım uygulamalarını öngören bir yaklaşım içindeyiz ve önemli dönüşümler gerçekleştiriyoruz. Şuna da inanıyoruz. Maliye Hazine Bakanımız da burada. Tarımda, gıdada atacağımız bu adımlar sadece sosyal refahımızı arttırmakla kalmayacak, çiftçilerimizin gelirini arttırmakla kalmayacak, makroekonomik istikrarımıza da katkıda bulunacak. Özellikle enflasyonla mücadelede gıda arzının arttırılmasına büyük önem veriyoruz. Artan gıda arzı hem insanımızın daha sağlıklı, daha uygun maliyetle bu imkana erişmesini sağlayacak, hem de makroekonomik istikrarımıza enflasyonu düşürme etkisiyle katkıda bulunacak. Bu arada şunu da ifade edeyim. Bu mücadelemizi de başarıyla sürdürüyoruz. Geçen yılın Haziran ayından itibaren başlayan dezenflasyon sürecimizin bu yılda devam edeceğini öngörüyoruz. Her geçen ay hedeflerimize daha çok yaklaşacağız. İnşallah Türkiye bu yılın sonuna geldiğinde artık yine enflasyonu konuşacağız ama bugünkü kadar artık konuşmayacağız. Çok daha makul seviyelerde bir enflasyonla bu yılı kapatacağız. Gelecek yıl ve 2026-27 perspektifinde ise tek haneli rakamlara yeniden ulaşmayı hedefliyoruz.
Hak İş ve Hizmet İş Genel Başkanı Mahmut Arslan basın mensuplarıyla bir araya geldi. Vergi sistemini eleştiren Arslan, biz 12 ay çalışıyoruz ve bunun 2 ayını vergi olarak ödüyoruz. Bu gerçekten kabul edilebilir değil dedi.
Vergi konusunda ve emeklilik konusunda Türkiye'de çok ciddi bir sıkıntının olduğunu belirtmek istiyorum. Türkiye dünyadaki gelişmiş ülkelerdeki vergi modelinden çok uzak, sadece devletin Maliye Bakanlığı'nın yakaladığından vergi aldığı, bir kısım istisnaların dışında teşviklerle ne yazık ki çok kazananların çok da vergi vermediği, az kazananların üzerine yıkılmış bir vergi modeli var. Bu da bizi gerçekten çok üzüyor. Bakınız, milli gelirimiz artıyor. 2023'te 13 bin dolara çıktı kişi başı milli gelirimiz. Türkiye büyüyor. Bu yıl için hedeflenen 15 bin dolar. Türkiye büyümesini devam ettiriyor. Makro dengelere baktığınız zaman her şey olumlu gidiyor. Ancak bir şey kötü gidiyor. OECD ülkeleri içerisinde Türkiye gelir dağılımındaki en kötü dördüncü ülke.
Gerçekten bu bize yakışmıyor. Türkiye bunu hak etmiyor. Gelir dağılımı adaletsizliği süratle daha da büyüyor. 2002 yılında asgari ücretli bir işçi 17 ay sonra %20 dilime giriyordu. 2022'de 23'te baktığınız zaman eğer asgari ücretten vergi alınmış olsaydı 5. ayda %20 dilime giriyor. Dolayısıyla biz 12 ay çalışıyoruz, 2 ayını vergi olarak ödüyoruz. Bu gerçekten kabul edilebilir. Türkiye Cumhuriyeti Devleti bir sosyal devlet. Bu sosyal devletin en temel anlayışlarından bir tanesi güçsüzü, zayıfı korumaktır. Ne yazık ki korunmayı vazgeçtik, elimizdekiler de alınıyor. O nedenle vergi sisteminin adil, hakkaniyetli bir şekilde yeniden gözden geçirilmesi, gerçekten çalışanların vergi vermeyelim demiyorum. Vergi kutsal bir görevdir. Bir devletiniz varsa siz vergi vereceksiniz. Burada sorun yok ama adil bir vergi sistemine ihtiyaç var.
Siirt'in merkezinde faaliyet gösteren oto yıkama işletmesi hem istihdam oluşturmayı hem de kadınların iş hayatında daha aktif rol almalarını hedefliyor. Bir grup ev hanımı da kooperatif kurarak oto yıkama hizmeti vermeye başladı.
İşletmemizi 2,5 aydır açtık. KOPDES üzerinde müracaat ettik. 7 arkadaşımla, 7 tane kadınımızla birlikte yol aldık. Bu işi nereden aklımıza geldi? Bu soru çok soruldu. Normalde Siirt'te kültür olarak, bölge olarak, coğrafya olarak çok sıkıntılı kadınlarımız var. Her yerde çalışamıyorlar tabii ki. Bu ailevi bir durumdan olabilir, çocukları küçük olabilir, herhangi vesaire bu tür değişik sorunlardan dolayı çalışamadıkları için biz burada Siirt'te bölge olarak burada olmayan bir şeyi istedik. Hizmet sektörü dedik. Hizmet sektörüne karar verdik ve çok güzel oldu. Şu an kadınlarımız gerçekten çok memnun. Şu an çok iyi gidiyoruz. Memnun olanlar var. Kurumsal olarak destek verenler var bize. Aynı zamanda şu an bu hafta kurumsal temizliğe geçtik. Şu an orada da en az bir 15-20'ye yakın bir kadınımız şu an hizmet verecek. Aynı zamanda şu an burada da 12 kadınımız hizmet veriyor. Sigortaları yatıyor. Burada bütün kadınlara söylemek istediğim bir şey var. Lütfen, lütfen.
Kendilerine güvensinler. Ben kadınım, her şeyi yapabilirim, her şeyi başarabilirim. Bu özellikle de bunu kendilerine bir inandırsınlar. Gerçekten kadının yapamayacağı hiçbir şey yoktur. Evet, kadın oto yıkama normalde erkeklerin işi. Normalde erkekler yapar, kadın yapamaz ama biz çok güzel yaptık ve şu an çok güzel gidiyoruz. Çok güzel şeyler başardık. Neden yapmasın, neden olmasın? Kadınız, birlikte güçlüyüz, kadınız her yerdeyiz.
Açma sebebimiz kadınlara hizmet etmek, daha çok kadına yönelmek, genişlemektir. Oto yıkama olarak açtık, doğuda bir ilk olarak açmışız ama çok güzel tepkiler görmekteyiz. Günde en az 7-8 araç çıkarıyoruz ve sezonu olmamasına rağmen çok güzel tepkiler alıyoruz. Kadın eli olunca hijyen oluyor, güvenilir teşkil ediyoruz. Amacımız daha çok kadına hizmet etmektir ve daha farklı projelerde de büyütmektir. Kurumsal olarak büyük bir kooperatif olarak genişlemeyi düşünüyoruz. Önemli olan vasıflı eleman yetiştirmektir. Daha farklı sektörlerde şu an 3-4 projemiz daha var. Bu projelerimiz de gerçekleşirse daha farklı alanlarda da yöneleceğiz ve bu alanlardaki kadınlarımız vasıflı olmuş olacaklar. Yaptıkları işte öğrenmiş olacaklar. Oto yıkama olarak başladık ama şu an hizmet sektöründe de devam ediyoruz. Bu hafta hizmet sektörünü de açmış olduk. Şu an 15 kadına hitap ediyoruz. Biz kooperatif olarak 7 bayan olarak başladık ama 7'den 70'e herkese hitap ediyoruz. Bütün bayanlarımızı buraya bekliyoruz.
Şimdi sınırlarımız dışına çıkacağız sevgili seyirciler. Çin Cumhurbaşkanı Xi Jinping geleneksel Bahar Bayramı öncesi halkla bayramlaştı. Hem de piyasa incelemesi yaptı.
Çin Cumhurbaşkanı Xi Jinping, 2012 yılından beri Çinlilerin en önemli geleneksel bayramı olan Bahar Bayramı öncesinde, ülkenin farklı yerlerini ziyaret ederek halkla bayramlaşıyor. 23 Ocak 2025 gününde Çin Cumhurbaşkanı Xi Jinping, ülkenin kuzeydoğusunda yer alan Liaoning eyaletinin merkezi Shenyang kentinde, Dadong Alışveriş Merkezi'nde incelemelerde bulundu ve Bahar Bayramı sırasında piyasa tedariği hakkında bilgi edindi. Xi Jinping çocuklara, hayatlarınız şeker gibi tatlı olsun dileğinde bulundu.
也希望你们像这个糖果一样，以后的生活甜甜美美。
Çin Cumhurbaşkanı Xi Jinping, 2024 Bahar Bayramı öncesinde ülkenin kuzeyindeki Tianjin kentinde halkla bir araya geldi.
Xi, antik bir kültür sokağını ziyaret ederken oradaki vatandaşların, aynı zamanda Hong Kong, Macao, Tayvan ve yurt dışındaki tüm Çinlilerin Bahar Bayramı'nı kutladı. 2022 Bahar Bayramı öncesinde soğuk hava ve kar yağışına rağmen Xi Jinping, Çin'in kuzeyindeki Shanxi eyaletinde incelemelerde bulundu. Xi, köy sakini Xi Hongbin'in evini ziyaret etti ve onlarla beraber hamur işleri yaptı.
祝大家虎年吉祥，祝你们啊阖家幸福，身体健康。
2019 yılı Bahar Bayramı öncesinde Xi Jinping, Pekin'de alt birimlerde çalışanlarla bir araya geldi.
共产党的追求啊，就是让老百姓的生活啊越来越好。
Xi Jinping, halkımızın daha mutlu yaşama kavuşmasını, ülkemizin daha müreffeh olmasını, tüm ailelerin huzur ve neşeli olmasını diliyorum.
国家富强，民族复兴，最终要体现在千千万万个家庭都幸福美满上，体现在亿万人民生活不断改善上。千家万户都好，国家才能好，民族才能好。
Programımızın sonuna geldik sevgili seyirciler. Yarın aynı saatte görüşmek üzere. Hoşça kalın.